Merhaba gençler, bugün Arkas iki Pandemic serverında düşük level farmının neler yaptığını, ne yapabileceğimizi, düşük level farmından nasıl para kazanabileceğimizi ya da düşük level farmı mantıklı mı, nereye kadar kasmalıyım, ne etmem lazım bu düşük level farmında gibi şeylerin sorusunu cevaplayacağız. Ee, düşük level farmında yaptığımız şeyler otuz K damage ile server'a başlıyoruz. Ama otuz K damage ile metin kesmemek istemediğim için yan çarımdan item aldım. İtemden kastım. Korona setimi aldım. Kuşağım vardı bir tecik takmamışım. Onu takayım. Ee, şu an aşağı yukarı metine beş yüz altı yüz K gibi bir şey vuruyor olmam lazım ki dokuz yüz K diyor ki bayağı iyi. Uuu. Evet, dokuz yüz K. Şimdi bu dokuz yüz K ile işte metinden ne düşüyor, ne e, yapılıyor, düşük levelin şeyleri neler? Oyuna ilk girdiğinizde bu metinlerin iki yüz elli altı bin canı var. otuz K damage ile üç beş vuruşta kesiliyor. Ee, onun dışında e, size ne sağlıyor? Taş sağlıyor. Taşları satıyorsunuz. Onun dışında bitki torbası ve oyunda sadece düşük level diye tabir edebileceğimiz yerlerden bitki torbası düşüyor. Yani büyülü ormanda yukarısından bitki torbası düşmüyor. Ve ileride bu bitki torba, bitki torbalarına muhtaç oluyorlar bazı insanlar. Şebnem almak için ya app, app ile alacak app marketten ya da mağazadan, pazardan çekecek şebnem şeylerini, bitkileri, ıvırı zıvırını. Bitki torbaları bu işe yarıyor. Katil metin sandığından ne atıyormuş? Katil metin sandığımız bu. Bundan kor atıyor. beş tane mi? Kaç tane lan bu? dört herhalde. dört. dört tane de beş yüz K'lık şey atıyor. Yani iki M atıyor. Ee, altın yükseltme, arındırma zımbırtısı, kırık ekipman parçası, biyolog kitabı, gümüş yükseltme, altın yükseltme, altın genişletme sandığı. Açıyorum abi. Yeter bu kadar. Bundan ne atıyormuş? Bundan e, düşük level diye tabir edebileceğimiz işte ne la o zımbırtının adı? Harbi unuttum ya la. Siyah çelik zırh, zehir kılıcı, bu gibi şeylerin artı basmalarını atıyor bu. E, altın yükseltmede büyülü metal, kumaş, istiridye, ruh taşı, ıvır zıvır. Yani düşük levelin şeyleri bunlar. Artı basma itemleri, yani düşük levelde bir şeyin artı basmalarını satıyor, atıyor bu yerler. Onun dışında e, taşlardan dediğim gibi, dur lan şunu açayım. Normal.
Taşlardan dediğim gibi para kasabiliyorsunuz. O taş olayı da yaptığınız iki üç saatlik farmda size taş veriyor bayağı. Yani her metinden taş veriyor ki otuz K damage cidden az bir şey değil. E, mantıklı düşünecek olursak otuz K damage'in bu kadar az olmadığını, yani diğer serverlarda tamam bu daha az, iki K vuruyorsun ama metnin canı daha az. on K'ya çıkarttığın hasarını başka bir metine geçiyorsun. yirmi K başka bir metin, kırk K, elli K, artık yüz yüz elli K olduktan sonra da büyülüye geçiyorsun. Ama burada o şekilde ilerlemiyor. Burada metin damage'inizi arttırmak kolay. Neden? Çünkü işte kostümler olsun, buraya takabildiğiniz ekipmanlar olsun. Burada şimdi almadım, levelim yetmiyor diye tılsımınız olsun. Bu zımbırtı var, çikolata şeyi var, kahramanlık madalyonu vesaire vesaire. İç itemler de dahil. Damage'inizi rahat böyle bir iki üç milyona falan çıkartabiliyorsun. Yani o o kadar zor bir şey değil. İşte zodyaktır, zehiri zodyağa çevirmektir falan, bunlar kolay şeyler. Burada bahsetmeye çalıştığımız şey, siz hangi farmı yaparsanız daha çabuk yükselirsiniz. Şimdi bende şey de yok. Ee, simya da yok bu çarda. Ne yaparak, yani ne, neyin şeyi daha kuvvetli anlamında bir video çekmek istedim. Ne yapabilirsiniz diye. Şimdi bence burasının e, farmı çok da iyi bir farm değil. Neden çok iyi bir farm değil? Düşük level e, artı basmalar tamam çok kişi kasmıyor diye para ediyor olabilir. Ama oyunda para eden başka bir şey var. Yani her metinden kestiğiniz metin başına size para veren şeyler var. Yani beş M atanlar var. Dilerseniz daha mantıklı e, bir şeylere geçelim. İlla elli altmış K damage ile değil de daha çok e, damage ile nereye gidebilirsiniz? Ya da bir saat burada farm yapacağınıza iki saat orada farm yaparsınız. E, daha fazla şey kazanabilirsiniz. Şimdi ona geçelim. Şimdi Kızıl Orman'a geldik gençler. Buradaki e, metinler için altmış beş level oldum. altmış altı olmuşum hatta. E, normalde ben metin keserek level atlamanız taraftarıyım. Ama etkinlik vardı. Gittim şeye. Örümcek zindanına. Orada level aldım. Şimdi buradaki şey ne veriyormuş? Metin. John Tung'un elması. Ha, buradan vurmaz ona. Şimdi bakalım. Bir daha alın lan. Önümde çek. Çık. Tamam. Şimdi bu beş tane beş yüz K'lık yani iki buçuk M veriyor. Metin gayası veriyor. Onun yanı sıra da altı tane de Cor Draconis veriyor. Açtım abi bunu. İçinden bu. Bununla bu değil la, ne bu? Bu da değil. Bu hiç değil. Platin gelişim sandığı. Yükseltme gelişim. Heh. Bununla bunun arasındaki fark e, bunun Para ediyor şu. Bak şu dışarıya attığınız zaman e, bin tanesi beş yüz won gibi bir para ediyor. Yani dört yüz seksen altı M gibi bir şey yapıyor. Onu o şekilde satabiliyorsunuz. Yani bin metinden buradan karınız daha da yüksek. Ve onun dışında yine e, gelişim sandıkları falan filan kasılıyor. Veriliyor daha doğrusu. E, lan metin bırakmamışsınız koca ormanda. Hey! Şimdi on iki tane bundanımız oldu. Açıyoruz. Bitti. Şimdi dediğim gibi altın yükseltme veriyor. Bu zımbırtıların çıktığı, item basma, artı basma olaylarının çıktığı. Bir de ben diğerine nazaran bundan veriyor. Bundan daha fazla kumaş, e, Razador bileti, Kırmızı Ejderha Kalesi dedi işte Razador bileti vesaire vesaire. Yani bundan e, diğerine nazaran daha fazla kar elde edebiliyorsunuz. Ve onun yanı sıra e, bu sandıklardan normal şey gayası çıkıyor. Metin gayası çıkıyor. Bundan metin gayası çıkıyor. Bundan diğer. Bundan da boss gayası çıkıyor. Boss gaya değerli bir şey. Oyunda pahalı. Ee, buranın şeyi de bu. Hani level atladıktan sonra, damage'inizi yükselttikten sonra, bunun işte dokuz yüz damage'i var. Sizin damage'iniz iki yüz üç yüz K olduktan sonra burada rahat bir şekilde farmlayabilirsiniz. Ha, buradan X P'yi açarsın abi. Yani daha da şey olmak istiyorsan, dur lan, karakter değiştirme. Oyun seçeneklerinden X P'yi açarsın. Ben X P'yi kilitlediydim. Level atlarsın. doksan levele çıkana kadar burada farmını yaparsın güzel bir şekilde. Burada doksana kasacağım. Metin keserek. Ee, doksan olduktan sonra da beta map'ine gideceğiz. Yani Guatemala'dır, Uçurum'dur, Varat'tır, Kurek'tir, oralara gideceğiz. Buradan aşağı inebiliyor mu? Yok. Oralara gideceğiz. Orada e, ki metin droplarına bakacağız. Oradakiler bir tık daha karlı. Normale nazaran. Hani buradaki aşağıdakilere nazaran. Oraya gittiğimde görüşürüz. Tamam, doksan level olduk. Şimdi nereye gideceğiz? Işınlayıcıdan. Aynen gel. Beni gönder Guatama uçurumuna. Burası doksan levellerin gittiği, doksan ve üstünün alabildiği bir yer. Buranın metin damage'ine bakacağız. Bundan sonrasını zaten kendi diğer çarımla geçeceğim. Daha da level kasmamak uğruna.
Şimdi buranın metin damage'in metini ne veriyor? Beta metin sandığı ve taş veriyor. Yanında da bir şey vermiyor. Sadece bu çevredeki şunları öldürürsek de bunlardan çiçek miçek düşüyor işte arada. Buna tek atamıyoruz tabii. Şimdi bu metin sandığından ne atıyor? Bakıyoruz. <clears throat> Dediğim bu. beş M'lik bir bar atıyor. Onun dışında elmas yükseltme sandığı, işte metin elmas genişleme, genişletme sandığı. Bunların olayı e, elmas gelişim sandığının olayı işte. Daha fazla diğerleri demin açtığımı gösterdiğimden şu altın olandan daha fazla atıyor olması. Bir tık daha. Kaldı ki bu değil. Bu. Elmas, platin. Onun dışında da elmas yükseltme sandığı var. Bu da e, oyun içerisinde yüksek levellerde en çok işe yarayan sandık. E, içinde zodyak artı basma itemleri, işte iç itemlerin artı basmaları falan, bunların hepsi buradan sağlanıyor. O yüzden bu değerli bir şey. Bunun tek olayı bu. Bu metinlerin. Taş atıyor. Bu şey sandıktan atıyor. Yani burada kestiğiniz her metin beş M. bin metin kestiniz elli won. Onun dışında e, şu zımbırtıdan işte bin metin kestim. bin tane bundan çıkıyor. bin tane de bu. E, bir beş won da oradan geliyor. Onun dışında korlar vesaire var. Korları da e, birazdan söyleyeceğim nereye nasıl gideceğinizi. Korların daha doğrusu ne işe yaradığını diyeyim. Orada daha rahat görürsünüz. Ben diğer çara geçeyim. E, kendi çarıma geçeyim. Oradan e, yüz levelin üstü, yüz yüz on levelin üstü. Evet, şimdi kendi çarıma geçtim. Ee, buradan size daha üst maplerde, bu çar yüz yirmi levellik bir çar. Şuradan ee, daha yüksek levellerde ne var? Hangi map? Yani alışkın olduğumuz beta map diye tabir edilen yerden büyülü ormana nasıl gidiyoruz? Büyülü ormana git. Bir won karşılığında büyülü ormana gidiyoruz. Ee, zaten bir won'u büyülü ormanda çıkartmak çok kolay. Bu metinlerden ne atıyor? Ee, büyülü metin sandığı artı taş. Bu metinlerin canı e, üç buçuk üç yedi yüz gibi. üç milyon yedi yüz k. Dayı sen ne yaptın o hasarla? Ne diyorsun burada? doksan altı level olmuş. Buraya gelmiş. Yanlış. Ekipmanını gösteriyor. elli bir ortalama. Nedir ya?
Hacı yok. Daha bir çikolata tılsımı neyim de almamış yanına. Bu sıkıntı da burada daha az, daha zor keser. Muhtemelen damage'i de çok düşük. Görüyoruz zaten şeyde. Hani burada kasılması en aşağı bir beş yüz K falan vuracaksın ki şurada bir vurduğunu hissetsin. Bu metnin faydalarını e, daha şey atıyor. Yani Kulçe, Boskaya, Metingaya, biyolog kitabı. Yani burada farm yapmak diğer Goatoma'ya göre daha avantajlı. Ama dediğim gibi biraz daha damage'inizin yüksek olması gerekiyor ki burada farm yaptığınızda bir şey değilsin. Sonuçta bunların üç üç milyon yedi yüz K canı varken onların bir nokta dokuz yüz. bir milyon dokuz yüz. Şimdi diğer e, farm yerine, yani kraliyet vesaire oralara gidelim. Bakalım oraların farm şeyi ne kadarmış. Direkt satıcının, ışınlayıcının yanındaki kahraman şene gidiyoruz. Diyoruz kahramanlık bölgesine git. Artı yüz on leveliz artık. yedi K core istiyor bizden. yedi K core'u veriyoruz ve kahramanlık yerine gidiyoruz. Kahramanlıktaki metinlerin canı yirmi milyon. Yani damage'inizin yüksek olması lazım ki yüksekten kastım iki milyon üç milyon değil. Bayağı bir yüksek olması lazım. iki milyon üç milyon değil dedik. üç milyon vurmamda çok güzel ironi olmuş. Şimdi buradaki metinler bize ne atıyor? Buradaki metnin bize ne faydası var? Onu söyleyeyim hemen. Direkt tıklıyorum. Ot sandığı, parçacık, kahramanlık. Ot sandığı, parçacık, kahramanlık, metin sandığı. Şimdi kahramanlık metin sandığından bize ne atıyor? iki Gaya boss, iki metin Gaya, iki boss Gaya, iki yani on M atıyor. on beş tane Kor Draconis, ikişer tane bunlardan, yani deminki gittiğimiz yerin iki katını atıyor. Onun yanı sıra ee, dediğim gibi neyle bunun adı unuttum bak. Ot sandığı ve parçacık atıyor. Ot sandığından bir tane herhangi bir ot, ortalama değerleri otların elli won falan. elli altmış won. Parçacığın değeri yirmi beş otuz won. Ee, burada düşüreceğiniz işte herhangi bir parçacık vesaire sizin çok işinize yarayacak. Şimdi hiç burada zaman kaybetmeyeceğim. yedi K core verdik ama çıkacağım. yedi K core cidden çok bir core değil. Şimdi tekrar şehir bölgesine gidiyoruz. Aynı adamdan bizi başka bir yere, başka bir yerden kastımda Dayı diyorum selamünaleyküm. Beni yüz yirmi level oldum. Ben artık. Beni Titan Adası'na götür diyor. yirmi dört K core istiyor. Yani yirmi dört bin tane core istiyor benden. Ve artık Titan Adası'ndayım. Burada iki, iki farklı metin var. Bir Titan metni, iki kahramanlık kraliyet metni. Şimdi ilk metin Titan metni. Titan metnine dropları, diğerinin droplarının arasında fark var. Kraliyet metni, Titan metni. Şöyle göstereyim. Titan metninin bize vermiş olduğu şey su taşı, parçacık, Titan metin sandığı. Direkt şöyle Titan metin sandığının şeyine bakayım, içeriğine. Hepsinden ikişer tane, yani deminki olaydan ikişer tane. Ama burada ekstra olarak su taşı atması marifet. Yani bu değerine nazaran su taşı atıyor. Yani neye ihtiyacınız varsa o denli atıyorsunuz. Onun dışında kahramanlık kraliyet metninin dropları ne? Hepsinin aynısından iki. Yani aynı drop'u veriyorlar. iki milyon, yirmi milyon canlı olan madalya sandığı düşüyor. Madalya sandığının içinden de ortalama işte yani bir madalyanın ortalama fiyatı elli altmış won gibi yine. Parçacı da söyledim zaten yirmi yirmi beş won. yirmi beş bazen otuza çıkabiliyor. Burada o denli bir e, farm yapıyorsunuz. Ama bu olayın güzelliği işte burada bin tane metin kesmek demek e, sana yüz won para veriyor. Veya diğer yerde. Kraliyette. Yok, kahramanlıkta.
Karar verin amına koyayım be!
Bu yirmi dört K won da e, şey olsun. Yani zaten aşağı yukarı e, yüksek levelle düşük levelin arasındaki farkı anlamışsınızdır. Yüksek levelde sabit şeyler ama neye ihtiyacın olduğuna göre, o an piyasanın ne olduğuna göre değişir. Şimdi genelde aşağı yukarı olaylar bu statüde iniyor çıkıyor. Şimdi bugün kastığımız sandıkların genelinde neymiş? Ona bakalım. Bu benim, bu büyülü metin zımbırtısı. Bu Kızıl Orman. Tamam. Bu da katil metni en düşük. Den kestiğimiz. Bunları açalım abi. Çok düşük e, şeyler. Ama dediğim gibi düşük level farmının da burada hakkını yiyemezsin. E, bitki torbasıdır. Vesairesidir. Bu hmm, yeni başlamış kişilerin beş yüzer K'lık beş tane alması falan filan. Özellikle Josun falan filan Kızıl Orman'da işte. Alması cidden iyi bir şey. Sonuçta won e, kolay bulunmuyor. Kolaydan kastım çok fazla server piyasası çok düzenli gittiği için. Hani işte falanca işte kahramanlık madalyonunu alırım elli won'a falan filan diyemiyorsun. Bir takım şeylerde farm yapman gerekiyor. Yani çok kolay büyüyemezsin ama o kadar da zorlanmazsın. Farmda damage'ini çıkartırken. Ben dediğim gibi bir madalyon alırsın, en olmadı bekçilerin tılsımından alırsın. Metinini yaparsın, gayanı toplarsın. Bunlar zaten Gaya Market'te satılan şeyler. Bu arkadaş var. Bu arkadaştan direkt ben iki yüzlü açayım ya. Toplu sandık aç. Jotun Kuttet'ten iki yüz tane ver kardeşim bana hiç uğraştırmadan. Şimdi bize vermiş olduğu miktar beş yüz K bombozdur, bin bar bozdur, beş won. Bu yüz etti. Bunlar sayma bunu. bin won'dan gelen bu. Bunun dışında elimizde olan bunlar var. Ee, bunlardan kastım işte korunuz vesaireniz. Yani kor piyasası şu an bende iki yüz on üç K kor var. Bunun işte bu sandıklardan kazanıyorsunuz sürekli. Burası doluyor envanter vesaire böyle korlarla. Onun dışında ince kumaş, ince kumaş sat, hızlı satma bölümünde işte kor sat, kor sat şu an yok. İnce kumaş sat var. İnce kumaş sat dört binli ince kumaş bana beş won veriyor. Yani sekiz yüz tanesi bir won gibi. Böyle mi ayarlamışlar? Aynen sekiz yüz tanesi bir won. Hızlı sat var. Bu pet mamasının hızlı satı yok. Olsa çok güzel olurdu. Ama koymamışlar. Ee, onun dışında işte bunu direkt alıyorum. Satıyorum altı M. binli olduğu zaman beş yüz, dört yüz seksen gibi bir şey. Ee, genel anlamda diyecek bu kadar. Büyük levellerden, küçük levellerden nasıl kar edersiniz e, vesaire onlara girmiyorum. Neden? Onun alacağı, satacağı item başka. Mesela belli bak farklı itemler var. Belli başlı itemler var. Nedir kardeşim? Ben bunu açıyorum. Burada en çok para eden, en çok paranın e, hakikatli olduğu halka ögesi. Tanesi dört won. Bu var tanesi üç won. Bu var tanesi üç won. Gümüş ögesi tanesi üç won. Zırh planı tanesi üç won. İşte toplu satarsın bazı şeyleri, mesela bunlar çok çıkıyor diye tabi reva görmüyor. Ama dediğim gibi yine daha da fazla fiyata satabilirsiniz. Ee, işte altın iplik bunu artı basmaya falan yarıyor. Bunlardan açtıkça yukarı levellerde, yani yukarıdan kastım beta map doksan levele çıktığınız zaman beta map'inde bunları kesebiliyorsunuz. üç yüz dört yüz K'lık doksan map'inde bin iki bin metin kestikten sonra rahat bir şekilde damage'inizi yukarıya çıkartabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Herhangi bir şive kayıklığı vesaire olduysa kusura bakmayın. Ağzım böyle. Belki ilerleyen zamanlarda daha da iyi videolar çekebilirim diye düşünüyorum. İstiyorsanız Videoyu beğenin falan demeyeceğim. Beğenmeyin. Öyle kalsın. Sonra dislike falan atıyorlar. Ben beğenin diyorum, o dislike atıyor falan. Hoşuma gitmiyor. Kendinize iyi bakın.